Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. Yeni serimizin ilk videosuyla karşınızdayım. Yeni serimiz Türkçeden Fransızcaya çözümlemeli cümle çevirisi yapıyoruz. Daha önce Türkçeden Fransızcaya, Fransızcadan Türkçe'ye çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları diye yüzer videoluk seriler yapmıştık. Çok ilgi görmüştü, çok sevmiştiniz. O seriler bittikten sonra farklı çalışmalar da yaptık ama defalarca sizlerden istek geldi. Hocam tekrar aynı çalışmayı yapsak, daha zor cümleler üzerinden aynı çalışmayı yapsak çok faydalı oluyor diye. Belki bilmeyenler vardır. Sizlerden gelen konu isteklerini yazdığım bir listem var. Listedeki konuları sırası gelince mutlaka hazırlayıp anlatıyorum. Pek tabii isteğinizi dikkate almıştım. Şimdi Türkçeden Fransızcaya yeni bir çözümlemeli cümle çevirisi serisi yapıyoruz. Serinin ilk videosundayız. Her videoda üç cümle çalışacağız. yüz videodan oluşan bir seri, toplamda üç yüz cümle. Daha önce yaptığımız seride her seviyeye uygun cümleler çalışmıştık. Bu seride daha çok orta ve ileri seviyeye uygun cümleler hazırladım sizin için. Farklı seviyelerde cümleler çalışıyoruz. Seri neden çok faydalı? Şimdi şuraya çıkartalım. Öncelikle dil bilgisi çalışıyoruz. Dil bilgisi. Farklı dil bilgisi konularını tekrar ediyoruz. Dil bilgisi konularına göndermeler yapıyoruz. Başka? Pek çok kelime, terim, ifade, deyim, atasözü öğreniyoruz. Deyim, atasözü. Başka? Tercüme mantığını öğreniyoruz. Tercüme mantığı. Fransızca'da günlük hayatta, konuşma dilinde de, yazı dilinde de kullanılan kalıpları öğreniyoruz. Dolayısıyla şu anda aklıma gelen gelmeyen pek çok açıdan sizler için çok faydalı olacak bu çalışmalar. Mutlaka ve mutlaka yazarak çalışın, dikkatli bir şekilde çalışın. Eğer ki daha önce yapmadıysanız ilk videoda bunu düşünmeniz ve yapmanız harikulade olur. Kendinize mutlaka güzel, kaliteli bir kelime defteri hazırlayın. Öğrendiğiniz kelimeleri, deyimleri, terimleri, ifadeleri, atasözlerini, hatta hoşunuza giden cümleleri defterinize yazıp ezberlemeye çalışın. Ben sınıf derslerimde çok ortalı, kaliteli, sert kapaklı, ortadan telli, spiralli, kareli defterler aldırıyorum. Öğrenciler onlara yazıyor. Siz de kendinize çok kaliteli, güzel bir defter alın.
Zamanla ne çok kelime öğrendiğinizde görmüş olursunuz. Sizlere moral verir. Hatta serinin ilerleyen zamanlarında hocam şimdiye kadar şu kadar kelime öğrendik, şu kadar terim gördüm, defterime yazdım gibi yorumlara yazıp bana iletebilirsiniz. Her hafta bir video çalışacağız. Bu seriden bir video çalışacağız. Ben olsam şöyle tercüme ederdim, şöyle yazsak daha iyi olmaz mı gibi kendi yorumlarınız, tercümeleriniz, karşılıklarınız olursa onları da yorumlara yazarak iletebilirsiniz. Aklınıza takılan, anlamadığınız bir şey olursa yine yorumlara yazarak iletebilirsiniz. Yanıtlamaya çalışırım. Kanalımızın ismi Alparslan Demir ile Fransızca ve İngilizce Dersleri. Videomuza başlarken şimdi sağ alt köşede abone ol diye bir seçenek var. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanala destek olmayı unutmayın. Bakın bu içeriklerin hepsini herkesin ücretsiz bir şekilde ulaşıp çalışabileceği bir sistemde yayınlıyorum. Siz de abone olabilirsiniz. Kanala bu şekilde destek olabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın ki videomuz daha üst sıralara çıksın ve daha çok kişiye ulaşsın, daha çok kişi haberdar olsun. Zil çan işaretine tıklayarak bildirimlerinizi açarsanız gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Bu serinin devamında gelecek videoları hemen öğrenirsiniz, izleyip çalışabilirsiniz. Videonun linkini Fransızca öğrenmek isteyen, çalışan arkadaşlarınıza gönderip onların da faydalanmasını sağlayabilirsiniz. Bir başka şey, hocam sizi sosyal medyada görmek istiyoruz gibi yorumlar gelmişti. O bağlamda açtığım bir Instagram hesabım var. Kanal bilgilerinde yazıyor. İsteyenler Instagram üzerinden takip edebilir. Oradan mesaj yazarak bana ulaşabilir. Süper teşekkür özelliği üzerinden kanala bağış gönderen takipçilerim var. Onlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Hadi bir başlayalım. Videolar devam ettikçe sizlerden gelen isteklere göre değişiklikler yapabiliriz. Kısaltıp uzaltabiliriz, detaylandırabiliriz. Bu arada videolar devam ettikçe ilgili konuların kartlarını da ekleyeceğim ki isteyenler kolaylıkla ulaşıp izleyip çalışabilsinler. Öncelikle şuraya bir yıldız atalım. Daha önce yaptığımız serinin kartını ekleyelim. Türkçe, Fransızca çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları diye. Cümle çevirisi çalışmaları. Daha önce yaptığımız yüz videoluk serinin kartı burada. Daha kolay cümleler çalışmıştık diye söylemiştim. İsteyenler onları da izleyip çalışabilirler. İzlemediyseniz zaten mutlaka izleyin ve çalışın. İlk cümlemiz şöyle. Herkes hayallerini gerçekleştirmenin peşinde. Cümleyi çok kolay bulanlar, çok zor bulanlar vardır. Söylediğim gibi ilerledikçe farklı farklı cümleler karşınıza çıkacak.
Ben daha tercüme etmeden önce siz kendi tercümenizi yapabiliyorsanız yapın, sonra karşılaştırın. Şimdi öncelikle herkese bakalım. Çok kolay, defalarca söylememe rağmen öğrenciler karıştırabiliyorlar. Herkes tout le monde demek. Tout le monde. Sınavda herkes geçtiğinde tout le monde diye tercüme ediyorlar ama tout le monde diye yazdığımda tutup bütün dünya diye tercüme edenler oluyor. Bütün dünya, tüm dünya diye. Tout, tüm, bütün, le monde dünya demek ama tout le monde herkes demek. Bunu unutmayalım. Şimdi şurada hayaller var. Çoğul bir isim. Hayal sözcüğünün Fransızcası eril, le rêve, bunu kullanabiliriz. Şuradaki ö'de bir tane şapka var. Rêve. Sonra gerçekleştirmenin peşinde derken şuradaki gerçekleştirmek fiilini alabiliriz. Hemen şuraya yazalım. Fiilimiz réaliser, réaliser gerçekleştirmek demek. Şurada bir accent aigu. Şimdi peşinde kısmını nasıl yapacağız? Herkes hayallerini gerçekleştirmek istiyor desek olabilir. Başka arzu ediyor desek zaten benziyor ama farklı fiiller Fransızcası olabilir. Deniyor desek yine olabilir. Karşımıza çıkan bir cümleyi, bir paragraftaki bir bölümü tercüme etmek istiyoruz ya da sözlü tercüme yapmaya çalışıyoruz. Eğer ki direkt olarak karşılığını bulamadıysanız kafanızda Türkçeden Türkçe'ye tercüme edip sonra Fransızcaya tercüme etmeniz daha doğru ve kolay olur. Şimdi herkes hayallerini gerçekleştirmenin peşinde. Hadi farklı bir şey kullanalım. Aklımıza gelen ilk basit yoldan gitmeyelim. Biraz daha zor ve detaylı denemeler yapalım. Bu serimizin zaten önceki yaptığımızdan biraz daha farklı olması gerekiyor. Bakın şöyle bir ifade var, yöntem var. Chercher fiili aramak demek. Ama chercher à faire quelque chose desek, bir şey yapmaya çalışmak, uğraşmak gibi bir anlam veriyor. Biz bunu kullanalım. Şimdi şuradan ilerlesek, cümlenin tercümesini şuraya yazsak. Cümlenin öznesi tout le monde. Tout le monde koyduk. Şimdi il, el şahıs zamirine göre chercher fiilini présent'da, yani Türkçe'ye geniş zaman, şimdiki zamanı veren zamanda çekeceğiz. Tout le monde cherche. Şuradaki edatı almamız lazım. Cherche à. Sonra gerçekleştirmek fiilini alalım. À réaliser. Pek tabi mastar halinde yazdık. Cümlede Cümlenin öznesine bağlı çekilmiş fiil var. Sonra gelen fiil ya da fiiller mastar olarak kalır. Çekilmez. À réaliser. Şurada hayallerini derken bir mülkiyet sıfatı var. Tout le monde, il, elle diye çekildiğine göre S mülkiyet sıfatına koyacağız. S, rêve. Hayaller dediğimize göre onu da çoğul yazacağız. Şuraya da bir şapka koyacağız. Şöyle birleştirelim. Mülkiyet sıfatları isimlere göre akorlanır, değiştirilir. Herkes hayallerini gerçekleştirmenin peşinde. Tout le monde cherche à réaliser ses rêves. Gayet güzel bir karşılık oldu. Hadi devam edelim. İkinci cümleye bakalım. Hemen şuraya bir yıldız atalım. Fransızca mülkiyet sıfatları. Çok önemli bir konu. Temel bir konu. Kanalımızın da en çok seyredilen videolarından bir tanesi mülkiyet sıfatları. Neden mülkiyet sıfatları dediğimi videoda göreceksiniz. Videonun kartı burada. İyelik ekleri, sahiplik ekleri, sahiplik kelimeleri gibi saçma karşılıkları değil de dil bilgisi konularını çalışırken doğru başlıkları öğrenmeniz ve aklınızda tutmanız önemli. Cümlemiz şöyle. Senden bahsetmedik, havadan sudan konuştuk. Şimdi bahsetmeyen kim? Biz. Şurada biz, yani Fransızca karşılığı nous, şahıs zamiri var. Başka bahsetmedik dediğimize göre zamanı ne? Dili geçmiş zaman. Dili geçmiş zaman. Fransızcası le passé composé. Bunu da bir koyalım. Önemli. Zaten şuraya baksak cümlenin kalan kısmında yine passé composé dili geçmiş zaman var. Peki. Den'dan karşılığı ne? De edatı. E şurada senden derken buradaki bir şahıs zamiri mi? Hayır. Buradaki bir pronom tonik. Le pronom tonik. Buna da ihtiyacımız var. Şimdi şurayı birleştirelim. Bakın burada ne var? Den bahsetmek var. Den bahsetmek. Fransızca karşılığı ne olur bunun? Hangi fiil olur? Parler fiili olur. Parler de, de quelqu'un, de quelque chose, de faire quelque chose. Birinden, bir şeyden, bir şey yapmaktan bahsetmek. Den konuşmak. Şuraya yazayım. Den konuşmak.
Değil, den bahsetmek. Şimdi şurayı bölelim. Burada bilmemiz gereken bir ifade, bir kalıp, terim var. Havadan, sudan konuşmak. Şimdi konuşmak olduğuna göre içinde bir parler var. Şunu bir alalım. Parler. Havadan sudan konuşmak. Mutlaka ve mutlaka ezberleyin. Parler de la pluie et du beau temps. Parler de la pluie et du beau temps. Havadan, sudan konuşmak demek. Şimdi bu cümleyi Fransızcaya tercüme edebilmek için nelere ihtiyacımız var? Birincisi, cümle nasıl kurulur? Fransızca'da cümle oluşumu nasıl bilmemiz gerekiyor. Dili geçmiş zaman passé composé'yi bilmemiz gerekiyor. Pek tabii kelimelerin, terimlerin hepsinin karşılığını bilmemiz gerekiyor. Bir şey daha var, atlamayalım. Bahsetmedik derken şurada da olumsuzluk var, dikkat. Yani ne pas var. Fransızca olumsuzluk yapılarını da bilmemiz gerekiyor. Şuradan başlayalım. Bahsetmeyen kim? Biz. Nous'yu koyduk. Biz senden bahsetmedik. Negasyonun ne'sünü getirip koyalım. Nous n'avons pas parlé. Participe passé'lerini bilmemiz gerekiyor fiillerin. Passé composé dili geçmiş zamanın bir parçası. Biz bahsetmedik senden. De toi. İşte buradaki toi ise bir tonik zamir. Bir tane virgül koyalım. Biz havadan sudan konuştuk. Nous, şuradan yine nous diye devam edeceğiz. Nous avons parlé de la pluie, de la pluie et du beau temps. Bakın nasıl oldu. Beraber gidelim şöyle. Ne pas'ı kullandık. Nous avons parlé. Passé composé'yi kurduk. Den bahsetmek derken şurada birleştirdik. Yine nous avons, bakın liaison var, ulama var. Nous avons parlé de la pluie et du beau temps. Şurayı da biliyorsak zaten havadan sudan konuşmak nedir? Cümleyi oluşturmamız çok kolay. Senden bahsetmedik, havadan sudan konuştuk. Nous n'avons pas parlé de toi. Nous avons parlé de la pluie et du beau temps. Üçüncü cümlemize başlarken şuraya bir yıldız. Le passé composé. Hemen bunu bir ekleyelim. Passé composé değil geçmiş zaman.
Çok önemli zira hem plus que parfait mantığını anlamak da kolay bu videoyu izleyince. Hem fiillerin participe passé tablosu var. Hem de hangi fiili être, hangi fiili avoir yardımıyla çekmemiz gerekiyor. Nasıl seçeceğiz? Çok güzel yöntemler var. Mutlaka ve mutlaka izleyip çalışın. Üçüncü cümlemize bir bakalım. Biz asla yasakçı bir zihniyet içerisinde değiliz. Bu arada yine aklıma gelmişken söyleyeyim. Önceki seride çalışırken birkaç tane yorum gelmişti. Hocam cümleler birbirine benzemiyor diye. Cümlelerin birbirine benzemesi gerekmiyor. Farklı farklı cümleleri çalışıyoruz ki cümlelerin içinde farklı dil bilgisi konuları geçiyor. Onlara değiniyoruz ve daha iyi, daha doğru çeviri yapmayı öğreniyoruz. Yani üç cümle var, birbirinin devamı olan cümleler diye düşünmeyin. Şimdi şuna bakalım. Biz asla yasakçı bir zihniyet içerisinde değiliz. Kim? Biz. Şurada nous var, çok kolay. Nous. Sonra şurada bir asla var. Buna bakmamız lazım. Asla, jamais ama şurada ne, jamais negasyonunu bilmemiz gerekiyor. Ne jamais Türkçe'ye asla, hiç karşılığını veriyor. Sonra cümlenin zamanı nedir? Değiliz dediğine göre geniş zaman var değil mi? Yani le présent, présent de l'indicatif. Présent de l'indicatif. Ben sınıflarımda hep présent başlığıyla anlatıyorum. Farklı yerde présent de l'indicatif diye de geçer, tamamen aynı zaman. Peki burada çok kolay bir kısım var. İçerisinde kısmını nasıl verebiliriz? E, dans edatıyla verebiliriz. Dans, de, da, içindeyi veriyor. Burası da kolay. E başka şunu çıkartalım. Zihniyet nedir? Zihniyet. Türkçe'de kullandığımız bir kelime çok kolay. La, mentalité. Şöyle yazalım. Mentalité. Şimdi bir zihniyet dediğine göre belirli artikel değil de une ile ilerleyelim. Belirsiz artikel. Biz asla yasakçı zihniyet içerisinde değiliz deseydi la mentalité derdik. Yasakçı bir zihniyet dediğine göre une mentalité'yi kullansak daha doğru olur. Şuradan yasakçıyı alalım. Hocam ben sözlüğe baktım, karşılığı yok. Hangi sözlüğü kullanıyorsunuz? Bu arada size kitap önerilerinde bulunacağım videolarda gelecek. Belki siz bunu izlediğinizde çoktan öyle bir video yayınlamış olurum. Yasakçı, baktım sözlükte karşılığı yok. Ne yapmam lazım? Yasaklayan diye bakabilirim mesela. Şöyle yazayım. Yasaklayan.
Baktım yok. O zaman yasak sözcüğüne bakayım. Yasak. Orada interdit diye bir karşılığı çıkacak. Göreceksiniz. Alta bakabilirsiniz. Yasak, yasaklayan, yasaklanmış, yasakçı gibi bir karşılık var mı diye. Şimdi sözcüklerde yasakçının direkt olarak bir karşılığı yok. Ben şuraya yazıyorum. Lütfen siz de defterinize yazın ve ezberleyin. Prohibitionist, yonist, yasakçı demek. Özellikle bakın bunlar Y D S'de kullanılır ve karşınıza çıkar. Prohibitionist, yasakçı. Mentalité prohibitionniste, yasakçı zihniyet. Böyle düşünün. Hatta şuraya yazalım. Bir de yıldız koyalım. Yıldız bizim ek bilgi işaretimiz. Videolarda kullanacağız bundan sonra. Zaten eski videoları bilen, kanalı iyi takip edenler biliyor. La mentalité, mentalité, prohibitionniste, niste, yasakçı, zihniyet demek. Zihniyet. Şimdi cümlemizin tercümesini yapalım. Yasakçı zihniyet içerisinde değiliz. Kim? Biz. Nous'yu getirip koyduk. Biz. Olumsuzluğu vermemiz lazım. Ne'yi getirdim ama değiliz derken bir tane de fiil var. Fiil olmak zorunda. Şuraya çıkartalım. Burada bir olmak fiili var. Être. Fransızca'da en çok kullanılan iki fiilden bir tanesi. Nous ne sommes. Olmak fiilini nous şahıs zamirine göre şimdiki zamanda çektik. Nous ne sommes jamais. Negasyonu kullandık. Ne jamais'i. Nous ne sommes jamais. Edatı koyalım. Dans une mentalité, mentalité. Hemen yasakçı kısmını koyalım. Pro, hibitioniste. Yoniste. Bakın kolay oldu. Aslında şurada söylediğim Y D S de kolay. Yani Y D S'de Fransızca yabancı dil sınavında soruları anlamak, çözümlemek, doğru cevaplarını bulmak için yöntemler var. Ve çalışabilsek göreceksiniz ki çok da zor değil. Ancak eski soruların kullanılmasına maalesef izin vermiyorlar. Şimdi bir okuyalım bakalım. Biz asla yasakçı bir zihniyet içerisinde değiliz. Nous ne sommes jamais, ne jamais, dans une mentalité prohibitionniste.
Böyle kelimeleri yazarken hocam yanlış yazıyorum ne yapacağım? Aslına bakarsanız aklınızda kodlayabilirsiniz. Bunda bir sıkıntı yok. Öğrencilere söylüyorum. Prohibitioniste gibi nasıl yazıldığını öğrenene kadar, ezberleyene kadar kafanızda bu şekilde kodlayabilirsiniz. Bir de mutlaka ve mutlaka yazarak çalışın diye bu yüzden söylüyorum. Hala yorumlar geliyor. Hocam P D F'lerini verseniz olmaz mı? Bence paylaşın. Bakın benim derslerim sınıf derslerimde hep öğrencilerin yazması ve o şekilde çalışması üzerine kurulu. Ben derslerimde kitap da kullanmıyorum. Benim derslerim hep tahta öğretmen odaklıdır. Ben tahtada yazarım, öğrenciler defterlerine yazarlar. Eliniz Fransızca kelimelerin nasıl yazıldığına alışsın. Çok önemli. Katıldığınız sınavlarda metin oluşturma diye kısımlar var. Değil mi? Öyle düşünün. Hem de bu sistemle öğrenci devamlılığı harikadır. Benim derslerimde mesela bir sınıfımda kırk öğrenci varsa her derse kırk öğrenci gelir. Belki bir kişi eksiktir. O da arkadaşlarından çok iyi bir şekilde çalışır. Öyle düşünün. O yüzden derslerin, konuların, videoların P D F'lerini paylaşmıyorum, paylaşmayacağım. Ha şöyle bir şey var. Kitaplara dönüştürüyoruz. O tür çalışmalarım var. Kitaplar yayımlandığı zaman zaten buradan size haber vereceğim. Ve la fin de la video, geldik videomuzun sonuna. Türkçeden Fransızcaya çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları yapıyoruz. Orta seviye ve ileri seviye cümleler kullanıyoruz. İlk videomuz, yeni serinin ilk videosu. Mutlaka yorum yazarak fikirlerinizi bana iletin. Hocam daha detaylandıralım. Hocam biraz daha kısabiliriz. Tekrar yapar mısınız? Tekrar yapmasanız nasıl olur? Fikirlerinizi bana iletin ki devam eden videoları ona göre şekillendirelim. Hocam ben şu şekilde tercüme ettim, doğru mu olmuş, yanlış mı olmuş gibi yine kendi çevirilerinizi de iletebilirsiniz. Kanalı iyi takip edenler biliyorlar. Gelen sorulara hep cevaplar yazıyorum. Her videoda üç cümle, yüz video, toplamda üç yüz cümle çalışacağız. En başta söylemiştim. Kanalımızın ismi Alparslan Demir ile Fransızca ve İngilizce dersleri. Abone olarak kanala destek olmayı unutmayın. Kanalımızın takipçi, öğrenci sayısı, abone sayısı her gün artıyor. Siz de katılın. Siz de abone olun. Videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Zil çan işaretine tıklayarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videonun linkini, izlediğiniz, beğendiğiniz videoların linklerini Fransızca çalışan arkadaşlarınıza, yakınlarınıza göndermeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.